Arkadaşlar merhaba. yedi Şubat Cuma A B D Gulfstream Park'tayız. dokuz koşuluk bir program var. Çoğu zaman olduğu gibi birinci koşu yirmi yirmide başlıyor. Birinci altılı ganyan ilk ayağı dört yukarı İngilizlere mahsus bin metre çim pistte bir maiden koşu. Üst grup bir maiden koşu, doksan dört bin dolar toplam ikramiyeli. altı numaralı Sticky McShinkins Dylan Davis'te start alacak son startında. Eşdeğer bir koşuda bin metre çim pistte ikinciliği olan bir isim Dylan Davis'te start alıyor bugün. Aynı koşuda üçüncü olan yedi numaralı Lamcaro Liam Smith yavrusu Luis Saez'de start alacak. E, startta tökezlemesine rağmen üçüncülüğü yakalayabilmiş bir isim. iki numaralı Eastern Extension Irad Ortiz Junior ile o da son startında bir ikincilik elde etmiş. bin yüz metre tapeta pistteki maiden satış koşusunda bütçesi müsaitse beş numaralı Lean Music Machine Edgar Zayas'la yazılabilir. Bu ayakta o da Sticky Machine'in ikinci, Lamcaro'nun üçüncü olduğu koşuda dördüncülüğü var son startında. İkinci koşu satış koşusu dört yukarı İngilizlere mahsus bin altı yüz yetmiş tapeta'da start alacak. on yedi bin beş yüzlük bir satış koşusu, yirmi sekiz bin dolar toplam ikramiyesi var. Bir numaralı Jerry Stern üst grup koşulardan bu koşuya geliyor ve Luca Panici ile start alacak. Beş numaralı Karentan son starttaki favori olduğu satış koşusunu bin altı yüz yetmiş tapeta'da bir kırk yetmiş üçte kazanmış bir isim. dört numaralı Remerton son startında bir ikinciliği var. bin yedi yüz tapetadaki önceki favori olduğu startını da bir boydan biraz fazla bir farkla bir kırk üç çift sıfırla kazanmış. iki numaralı Las Olas da son startında bir ikincilik elde etmiş. Ve altı numaralı Sam Produ yetiştirdikten sonraki son startına çıkıyor. O da son startındaki satış koşusunu bin yedi yüz tapeta'da bir kırk dört sıfır beşte kazanmış ve Javier Castellano ile start alıyor bugün. Üçüncü koşu dört yukarı İngilizlere mahsus bin altı yüz kumda bir maiden satış koşusu. on iki bin beş yüz bir maiden satış koşusu, yirmi beş bin dolar toplam ikramiyesi var. Burada son startında favori olduğu koşuda eşdeğer bir koşuda ikinciliği yakalayan bin dört yüz kumda üç numaralı Right Karma Edgar Zayas'la bu grupta maiden'den çıkmaya en yakın isim. Dördüncü koşu ikinci altılı ganyan ilk ayağı yirmi bir elli beşte start alacak. Bir maiden koşu, üç yaşlı İngilizlere mahsus bin metre tapeta pistte.
Bu da on iki bin beş yüzlük bir maiden satış koşusu, yirmi beş bin dolar toplam ikramiyesi var. beş numaralı Iron Sword, Luis Saez'le start alacak olan bir City of Light yavrusu kariyerinin ikinci startına çıkacak. yedi numaralı The Station Recep Marak'la start alıyor. O da nispeten bir iki tık üst grup koşulardan bu koşuya geliyor. American Pharoah yavrusu. altı numaralı Megadon Chero yavrusu Jose Morales'la start alacak. dört numaralı Red Candy Apple Melvis Gonzalez'le ve sekiz numaralı Lieutenant Severit Alexander Alexis Sanchez'le kariyerinin ilk startına çıkacak olan bir Sky Mesa yavrusu. Beşinci koşu opsiyonel satış koşusu, üç yaşlı dişi İngilizlere mahsus bin beş yüz kumda start alacak. otuz beş binlik bir şartlı satış koşusu, otuz sekiz bin dolar toplam ikramiyesi var. Bir numaralı The Beach Goes On. Önceki starttaki maiden koşuyu bin altı yüz yetmiş tapetada favori oldu. bir kırk üç yetmiş altı ile kazanıyor. Son startında da bir ikincilik elde etmiş. bin yedi yüz tapetada Luis Saez'de start alıyor bugün. on bir numaralı Bella Venino aynı koşuda favori oldu. Aynı koşuda üçüncülük elde etmiş. Ondan önce Black Type koşularda start alıyor ve iki önceki startındaki bin altı yüz şimdiki Black Type koşuda boyun farkıyla, ondan önce de bir listed koşuda yine bin altı yüz çimde ikincilikleri olan bir isim. dokuz numaralı La Cantera Tyler Gaffalione ile start alıyor. Önceki startında favori olduğu koşuda ikinci oluyor. Son startını yine favori olduğu maiden koşuyu bin beş yüz çimde bir yirmi yedi altmış beşte kazanmış. yedi numaralı Nashville Sleeve iki önceki startındaki maiden koşuyu kazandıktan sonra bin beş yüz çimde bir otuz seksen, son iki startındaki şartlı satış ve satış koşularında ikincilik elde etmiş bin yedi yüz bin altı yüz yetmiş tapeta pistlerde. dört numaralı Camps Princess son startındaki favori olduğu maiden koşuyu bin yedi yüz çim pistten kuma alınan yarışı bir kırk beş otuz dokuzda kazanıyor John Velazquez'de. Bugün de aynı jokey ile start alıyor ve son olarak sekiz numaralı Mia Vita Javier Castellano ile bu koşuda şans verdiğim son isim. O da önceki startındaki favori olduğu maiden koşuyu bin yedi yüz çimde bir kırk iki otuz yedi ile kazanmış. Geldik altıncı koşuya. Bir satış koşusu, dört yukarı dişi İngilizlere mahsus bin altı yüz yetmiş tapeta'da start alacak koşu. on yedi bin beş yüzlük bir satış koşusu, yirmi sekiz bin dolar toplam ikramiyesi var. beş numaralı Marşa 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 Edwin Gonzalez de start alıyor. Önceki startında bir boydan az bir farkla on altı binlik bir satış koşusunda bin altı yüz yetmiş tapetada bir boydan az bir farkla ikinciliği var. Edwin Gonzalez de bugün de aynı jockey ile start alıyor. altı numaralı More Than Glory, More Than Ready yavrusu Tyler Gaffalione ile start alacak. İki önceki start, önceki iki startında bin altı yüz ve bin yedi yüz çimde ikincilikleri olan bir isim. Önceki ikinciliği yarım boy farkla otuz altı binlik satış koşusunda. yedi numaralı South Dream Girl Michael Vasquez de start alıyor. Üst grup koşulardan bu koşuya gelen bir isim.
sekiz numaralı Paralel Edgar Zayas'la start alıyor. O da ikinci, önceki starttaki favori olduğu satış koşusunu bin yedi yüz çimde bir kırk iki on sekizde kazanmış. Son olarak bir numaralı Oya Thunder son starttaki satış koşusunu bin yedi yüz tapetada bir kırk dört on birde kazanan bir isim. Yedinci koşu dört yukarı İngilizlere mahsus bin iki yüz kumda bir opsiyonel satış koşusu. Burada da dört numaralı Miş koşuyu kazanır gibi gözüküyor. Koşu altmış iki bin beş yüzlük bir şartlı satış koşusu, doksan yedi bin dolar toplam ikramiyesi var. dört numaralı Miş bin iki yüz metre kum pistteki son startını Irad Ortiz Junior'la favori olduğu koşuyu üç buçuk boy farkla kazanıyor. bir on bir sıfır dokuzda buradaki rakiplerinden biri olan Gatsby'nin önünde. Bugün hata yapmazsa bu koşuyu kazanır. Saffie Joseph Junior'ın antrenesindeki dört numaralı Miş. sekizinci koşu dört yukarı dişi İngilizlere mahsus bin iki yüz kumda bir opsiyonel satış koşusu, yirmi binlik bir şartlı satış koşusu, elli dört bin dolar toplam ikramiyesi var. altı numaralı Pleasant Empress'la başlayacağız. Son iki startındaki bin iki yüz kumdaki satış koşusunu bir on bir on beş, bin yüz kumdaki favori olduğu son startında bir sıfır beş elli altılarla kazanmış bir isim. iki numaralı Breezy Bella son starttaki orta grup bir maiden koşuyu bin metre çim pistten kumanlanan yarışı elli sekiz on yedi ile kazanmış. Michael Vasquez de start alıyor bugün. beş numaralı Singing Sandra son startındaki satış koşusunu beş buçuk boy farkla Jesus Rios'la kazanıyor. Bugün de aynı jockey ile start alıyor. Derecesi bin iki yüz kum bir on bir kırk dört. üç numaralı Minsky Jorge Ruiz ile start alır. O da önceki startında yarım boy farklı bir ikinciliği var. bin metre tapeta pistteki önceki startında son olarak dört numaralı Happy Ride Junior Alvarado ile bu koşuda yazmanızı önereceğim son isim. O da son beş startın üçünü kazanmış. Önceki startındaki bin iki yüz kumdaki satış koşusu derecesi bir on otuz yedi. Son koşu bir maiden koşu. üç yaşlı İngilizlere mahsus bin altı yüz çimde start alıyor. Koşu elli binlik orta grup bir maiden koşu. dört numaralı Just Relax ile başlayacağız. Son startında elli binlik bugün koşuyla eşdeğer bir koşuda dördüncü oluyor. Ancak ön-, öndeki startındaki Black Type koşularda bin iki yüz ve bin yedi yüz burada tabelayı yakalamış bir isim Irad Ortiz Junior ile bugün şansını deniyor. Bir numaralı Coach Del var. War iki numaralı, e, son startında bir, bir boy farklı ikincilik elde etmiş bin altı yüz şimdi. Luis Saez de bugün de aynı jokeyle start alıyor. beş numaralı Lower Broadway'de Tyler Gaffalione ile şansını deniyor. O da son startında bir üçüncülük elde etmiş. Bütçeniz müsaitse yedi numaralı Genio Gomo John Velazquez'de ilave etmenizi önereceğim son isim.
Altılı ganyan şablonları ekranda görüldüğü şekilde size bir yol göstermek adına yaptığım bir çalışma. Kendi çalışmanızı mutlaka ekleyin. İlk ayak yirmi yirmide birinci altılı ganyanın ilk ayağı bir maiden koşuyla başlıyor. altı numaralı Sticky McShickens, yedi numaralı Lamcaro, iki numaralı Eastern Extension ve beş numaralı Lean Music Machine. İkinci koşu bir numaralı Jerry's Turn, beş numaralı Karentan, dört numaralı Remerton, iki numaralı Las Olas ve altı numaralı Saint Prado. Üçüncü koşuda üç numaralı Right Karma tek olarak tek olur gibi gözüküyor. Dördüncü koşu ikinci altılı ganyan İlk ayağı yirmi bir elli beşte start alacak. beş numaralı Iron Sword, yedi numaralı Testation, altı numaralı Megadon, dört numaralı Red Candy Apple ve sekiz numaralı Lieutenant Severide. Beşinci koşu bir numaralı The Beach Goes On, on bir numaralı Bella Vinino, dokuz numaralı La Cantera, yedi numaralı Nashville Slew, dört numaralı Thames Princess ve sekiz numaralı Mita Vita. Mia Vita. Altıncı koşu beş numaralı Marşa Marşa Marşa, altı numaralı More Than Glory, yedi numaralı Salt Stream Girl, sekiz numaralı Paralel ve bir numaralı Oya Thunder. Yedinci koşuda dört numaralı Mish Irad Ortiz Junior ile koşuyu kazanmasını beklediğim isim. Sekizinci koşu altı numaralı Pleasant Empress, iki numaralı Brazy Bella, beş numaralı Singing Sandra, üç numaralı Minsky ve dört numaralı Happy Ride. Son koşuda da dört numaralı Just Relax, bir numaralı Koçtel var, beş numaralı Lover Broadway ve yedi numaralı Jenny Gomo şans verdiğim isimler. Yorumları beğeniyorsanız şuradaki abone ol butonuna tıklayıp kanala abone olursanız sevinirim. Abone olan arkadaşlar beğen butonuna basarak kanala destek verebilirler. Hepinize bol şanslar diliyorum.